Gıdı gıdı leylak, köşe başı bakkal, sıra sıra evler, elmacıklar, aynacıklar. Hor hor çeşmesi, düz bayır, karışık çayır. Gıdı gıdı leylak, köşe başı bakkal, sıra sıra evler, elmacıklar, aynacıklar. Hor hor çeşmesi, düz bayır, karışık çayır.
Gıdı gıdı leylak, köşe başı bakkal, sıra sıra evler, elmacıklar, aynacıklar. Horhor çeşmesi, düz bayır, karışık çayır.
Gıdı gıdı leylak, köşe başı bakkal, sıra sıra evler, elmacıklar, aynacıklar. Hor hor çeşmesi, düz bayır, karışık çayır. Gıdı gıdı leylak, köşe başı bakkal, sıra sıra evler, elmacıklar, aynacıklar. Hor hor çeşmesi, düz bayır, karışık çayır.